Baba tamam bir dur. Sakin ol önce.
Neyi sakin olayım ya? Ha? Siz beni çıldırtıcınız mı ya? Ha? Adam seni aldatmış aldatmış hem de iki kadınla boynuzu takmış sana. Sende hiç gurur yok mu? Ha? Gururun yok mu senin? Ben kormayayım bu koranların evinde seni. Yere, yere, yere. Yere sen de gel kız buraya. Gel buraya hemen. Gel. Yeri bak. El alemin içinde kendinizi dövdürtmeyin. Kafanızı gözünüzü kırarım ha. Geç. Geç sen de gel. Sen de gel. Yere yere yere.
Ne yapıyorsunuz artık Kazım Bey? Bir sakin olun artık lütfen ya.
Aile işine karışmayın ya. Karışmayın aile işine.
Ne demek aile işi olur mu? Seyran artık bu evin kızı. Kendinize gelin artık ya.
Ha, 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 bu evin kızı. Gördük bu evi.